Dolandırıcılık çetesinin, vatandaşları tuzağa düşürmek için lüks restoranlardaki yemekli tanıtımlarında yer aldıkları tespit edilip gözaltına alınan Nihal ve Bahar Candan kardeşler tutuklandı. Mahkeme çıkışında sinir krizi geçiren Nihal Candan, "Neden? Neden?" diye bağırırken, Bahar Candan'ın ise, "Biz ne yapacağız?" dediği duyuldu. İstanbul Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında, suç gelirlerini aklama iddiasıyla yakalanan Bahar Candan ve kardeşi Nihal Candan ile Hacı İsrafil Sağlam'ın emniyetteki işlemleri tamamlandı. Bahar Candan ve Nihal Candan'a, poliste yaklaşık 4'er saat süren ifadelerinde 20'den fazla soru yöneltildiği ve iki kardeşin suçlamaları kabul etmedikleri öğrenildi. İfadesi sırasında, sosyal medyadan yaptığı paylaşımda hesabına 12 milyon lira geldiği yönündeki açıklamaları hatırlatılan Candan'ın, bu paylaşımı şaka amaçlı yaptığını söylediği belirtildi. Bahar Candan hakimlikteki ifadesinde, ablamdan ayrıldıktan sonra bilinen restoranlarda, Etiler'deki bilinen mekanlarda bir araya geldik. Şahıslarla bir kere yemek yemiş olabiliriz, onun dışında hiçbir bağlantımız yok. Birkaç yıldır ben bu telefonumu kullanıyorum. Biz Onur Apaydın'ı Kaan diye biliyorduk. Gerçek adını bilmiyorduk. Kendisini de bir yıldır tanırım. Suçlamaları kabul etmiyorum. Serbest bırakılmayı talep ediyorum, dedi. Kararın açıklanmasının ardından Nihal ve Bahar Candan gözyaşlarına boğuldu. Bahar Candan avukatlarına, bir şeyler yapabilir misiniz, diye sorarken Nihal Candan ise gözyaşları içerisinde defalarca, neden, diye bağırarak sinir krizi geçirdi. O sırada Bahar Candan'ın, biz ne yapacağız ya, dediği duyuldu. Tutuklanan 3 kişinin de Silivri'de bulunan Marmara Cezaevine gönderileceği öğrenildi. Adliye çıkışında konuşan Bahar Candan, asıl suçlular dışarıda, benim hesabımda para yok, sırf ünlü olduğumuz için tutuklandık dedi.